Selamlar arkadaşlar. Zeynep kuşağımız bitiyor. Yarın son günümüz. Yeşil Kafalar serimizin ikinci kitabındayız.
Evet.
Hemen.
Dur dur ben söyleyeceğim. Hadi hemen slayta geçelim.
Çok teşekkürler. Bugünün de komikliğini yaptınız. Kitap yüz seksen dokuz sayfa ve yine orta resimli. Serinin birinci kitabı kitabını sona ekleyeceğim bu arada videonun sonuna. Cezvecocuk Yayıncılık'tan bir kitap ve yazarı Tugbacoskuner, çizer Emre Bilgiç. Bir önceki kitapta bunu söylememiştim. Bunu da yine bir not olarak alabiliriz. Kitapta kahramanlarımız okuldalar ve orada tam gaz maceraya devam ediyorlar. Ama yine sıkıcı olması ve kalın olan kenarlıkları var. Onun yanında kitaba başlama başlama biçimi bence fena da kötü ve başlarda neden bahsedildiğinden haberiniz bile olmuyor. Okuduğunuzda anlarsınız. Bu arada söz sende kanka.
Evet, gerçekten de kitap, e, bütün üç kitabı da, üç kitabının başın, başları da çok sıkıcı başlıyor. Ben ilk okumaya başladığımda okumak istememiştim. Ve e, küçük kardeşleriniz için Tuğba Coşkuner'den bir tavsiye daha. Kayıp Orman şarkısı çok güzel, çok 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 güzel. Gerçekten tavsiye ediyorum.
Evet, benim kardeşim de onu okumuştu. Ee, evet, bir videonun daha sonuna geldik bu arada. Ee, kanala abone olup videoyu beğenip trendlere girmesi için elinizden geleni yapmanızı rica ediyorum. Hoşçakalın, bay bay.
İyi okumalar, tüm okurlar. Bay bay.